Hoş geldiniz arkadaş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün değişik bir konuyla geleceğiz size. Hep FiveM troll olmaz. Sarmadı zaten bir süreden sonra FiveM troll. Sonra zaten FiveM'i saldım. Şimdi arkadaşlar yani Rise Roleplay yeni sunucu açtık. Baya güzel roller döndürdük. Zaten izleyip kendiniz göreceksiniz. Başta hiç bilgi vermeyeceğim. İzleyince anlarsınız zaten. Yani seversiniz diye düşünüyorum. Yakında bunlar gibi daha size gelecek. Troll de isterseniz troll de gelir. Siz yorum atın, beğenin videolara. Devamı gelir. Beğenmezseniz o da gelir yine ama beğenin yani. Destek verin. Yoruma troll mü yoksa roleplay'in devamı mı onu siz istiyorsunuz. Siz seçiyorsunuz. Yani o yüzden sizin karar vermeniz daha güzel. O zaman sizi hiç bekletmeden direkt videoya geçelim. Of ya. Durumlar vahiy valla. Paramız da yok. Bizim çocuklar var. 2-3 kişi. Artık ne yapacağız, ne edeceğiz bilemiyorum ki. Çocuklar, bir şey söyleyeceğim. Bizim şey vardı. Ev vardı bir tane. Oraya gelsenize 2 dakika ya. Çok özel bir konu var valla artık. Söylemekten çekindim başta ama. Yani son noktaya geldik.
Tamam, geliyoruz patron.
Tamam. İşte biz de öyle. Ne yapalım? Ha, geldiler herhalde. Çocuklar, balkondan merdiven attım. Gelin. Balkona merdiven attım. Hoş geldiniz çocuklar. Gelin gelin.
Hoş bulduk patron.
Şimdi vallahi durum vahim. Paramız yok. Sizde var mı 3-5 bir şeyler?
Bize de yok.
Patron, bende sadece 30 bin dolar var.
Allah, işte bende de var. Kurtarmıyor artık.
Ve bu bizim yetse yetse mazot paramız var.
İşte o yüzden diyorum.
Aynen öyle.
Biz bu şehrin de en güzel ekiplerinden bir tanesiyiz normalde. Paramız kalmadı bak. Yüzümüze bakan var mı paramız yokken?
Yok.
Ya işte o yüzden bugün soyguna çıkıyoruz.
Kız bile geçen yanıma geldi. Ömer dedi, gel şu kafede oturmaya gidelim dedi. O sırada cebimde 100 dolar vardı sadece.
Vallahi artık dediğim gibi kız bile bakmaz yüzümüze. O yüzden para kazanmamız lazım. Ben de giyiyorum hemen maskemizi ve yola çıkmaya başlayalım, gelin.
Bence de. Haydi bismillah.
Ay, silahlarımız hazır değil mi?
Hazır patron.
Hazır tabii ki de, biz boş mu gezeriz?
Her an başımıza bir şey gelebilir. O yüzden hazırlıklı olun. Anahtarlarımız falan filan, gelin. Çıkalım bakalım, yavaşla bakalım.
Patron, dörtlüleri kapat istiyorsan ya.
Kapatayım. Güzel gözüküyor değil mi?
İşaretleyeyim, kuyumcuya gidiyoruz ha.
Kuyumcu mu?
Okey, işaretledim ya. Dur bakalım. Arkadan takip et. Uzun zaman sonra şöyle bir manzara görebiliyorum ya. Çok şükür yarabbim ya. Sol, yavaş gel, yavaşla burada. Gidelim, hadi bakalım gidelim. Yine başladı bizim mesai ya. Gel bakalım şöyle, şöyle bak. Şu tarafa doğru bakarken koy. Hadi bakalım. Araçlarınızı kilitleyin daima. İn tarayın. Tara tara tara. Tara çal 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 çal. Çal çal çal. Çal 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 çal. Sık. Tamam. Yeterli o kadar. Bir de gelin dışarıyı tarayın. Aa, polisler geliyor. Geliyor. Sıkma sıkma, geldiler geldiler, sıkma.
Patron korkuyorum patron, elim titriyor.
Korkma, sakin ol çocuk. Arkamda kal. Bir şey yaparlarsa daima biliyorsunuz ne yapacaklarını. Yaklaşma, fazla yaklaşma.
Derdin ne? Derdin ne?
Yaklaşma, yaklaşma.
Para istiyoruz.
Derdiniz ne dostum?
Para, ne kadar para istiyorsunuz?
Sizden ne kadar para istiyoruz? 2, 2, hayır söz.
1 milyon.
Burada boss benim.
Kuyumcuyu zaten soymuşsunuz. Ne daha ne para istiyorsunuz?
2, 4, 6.
Daha paranın neyini istiyorsunuz? Kuyumcu soyulmuş.
6 milyon ekstra da güvenli çıkış istiyoruz. Kal burada. İkiniz de burada kal.
Bekleyin, paranız geliyor, bekleyin.
Ama
Tamam, bekliyoruz.
İçeri girin lütfen.
Tamam. Silahını indir sen. İndir silahını. Sen de indir.
Tamam tamam, sakin sakin sakin. Bak paranız geliyor, sakin. Sakin.
Çocuklar. Size iki tane benden araba geliyor.
Sakin.
Gerçi bir BMW'miz var.
evet be patron gibi patron.
İki çift BMW'miz var. Bir de Merso çekeriz.
Sakin olun lütfen, çok korkuyoruz.
Ben Merso, siz ikiniz BMW devam ederiz.
Sakin olun.
Ne diyorsunuz çocuklar? Bence ben güzel buldum.
Bence gel.
Diğer polise de söyle ellerini kaldırarak gelsin. Silahı da indirsin. Bak.
Yavrum.
Elini kaldır silahı.
Silah indir, ellerini kaldır.
Derken
Tamam, paramızı ver. Sen geri çık. Geri çık çık çık. Çık sen. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
mekanın parasını vereyim.
Sıkmayın.
Lideriniz kimse gelsin parasını vereyim.
Uzak dur.
Ben.
Gel.
Uzaklaş.
Çocuklar güvenliği sağlayın.
Al.
Tamamdır.
Tam 6 milyon gelmiş. Aferin böyle olun. Çocuklar istediğimizi aldık, çıkıyoruz. Ama bekleyin, çıkmadan önce biz daha... Tamam yeterli yeterli.
Rehinelere zarar vermeyin.
Uzaklaş polis.
Ha.
Polis uzaklaş.
Bir dakika doldu.
Uzaklaş.
Bizi elde edemediniz.
Uzaklaş. Bir dakika sonra anca çatışma yapabilirsiniz ve güvenli çıkış istiyoruz. Bunu bize sağlıyor musunuz?
Sarsılmazlar. Sarsılmazlar.
Paranız geliyor.
Paranızı verdim.
Tamam bak veriyor, verdi bak.
Tamam aldım zaten parayı, devam et sen.
Tamam arabalarımıza gidebilir miyiz?
Sarsılmazlar.
Güvenli çıkışınız var zaten. Bir şey yapamayız.
Tamam sus. Söyle bakalım, sarsılmazlar dedin sen en son.
Sarsılmazlar. Sizinle görüşeceğiz, bunu unutmayın.
Görüşelim bakalım. Hadi çocuklar arabalara.
Bas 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 bas.
Arkadan takip et. Güvenli çıkışı sağladılar.
Bu ne amına koyayım?
Bizden lastik patlamış. Evet, takip et arkadan.
Bu ne oğlum böyle göt göte mi?
Yavaş gideceğiz oğlum, adamlara bak ama. Yavaş gideceğiz tabii ki de. Güvenli çıkışları var. Biz bir dakika bize dokunamazlar.
Patron. Dur.
Sağ sağ sağ.
Tamam. Sol. Sol.
Şeye gidiyoruz bak. SS'lerin oraya işte.
Şeye gidelim. Uçurum intihar köşesi.
Yok. Sol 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 sol.
Ses kapa gerizekalı.
Sol sağ.
Patron inince vuruyor muyuz direkt?
İnince zaten onlar sıkmaya başlayacak direkt. Sen duyuru at.
Tamam patron. O zaman biz de sıkıyoruz, tamam.
Sen şimdi duyuru at, ben keseceğim. Çok yaklaşmaya başladılar. Hızlı bas. Bak polislerden sadece bir tanesini indiriyoruz. Esir alıyoruz. Bunu unutmayın. Bu bizim planımız. Sonra o polisi
Ya hepimiz farklı adamlara sıkarız.
Ses kapa, ses kapa.
15 milyon ben vuracağım polise. 15 milyon da onlardan kazanacağız. Şu an telsizden konuşuyorum aslan. Sen de telsizden konuş ki anlayak birbirimizi. Şöyle.
Patron.
Buyurun.
Şu anda biz tam olarak nereye gidiyoruz?
SS bölgesinde şimdi bunların canını okuyacağız. Gel. Bunlar nerede kaldı ya?
Bizim çocuk.
Bizim çocuğu indirdiler mi lan? Ha, geliyor geliyor geliyor.
Geldi patron. Biraz çarpıştık.
Önümüze geç sen. Sen önümüze geç, ben bunu tutacağım şimdi.
Geç patron önüme.
Bas.
Yok patron.
Bizim çocuğun araba bozuldu. Hızlı. Sen bizim arabaya atla. Arabaya atla.
Ne oldu patron?
Bırak arabayı. Bırak arabayı. Bırak arabayı bırak. Neredesin?
İnip patlayalım, inip patlayalım.
Neredesin? Hayır. Hayır, şu an değil. Hızlı bizim arabaya atla. Hızlı hızlı gel bizim arabaya atla. Hızlı. Atla. Atla.
Atladım patron, atladım atladım.
İndiler gerizekalılar.
Sıkıyorlar patron.
Öldüreceğiz onları, tamam.
Patron dümdüz git. Sağ çekelim, burada patlayalım. Sol yap, sol. Solda.
Yok yok, şu an bende burada patlıyoruz.
Tamam.
Burada patlıyoruz.
Dur dur.
İn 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 in, silah çek çek silah çek.
Gel patron, geldiler.
Sık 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 da anlasınlar bizim burada olduğumuzu.
İndiler patron, indiler indiler. İndiler, arkaya gidelim ben. Sağa gidiyorum.
Gördüm. Nereye kaçtınız oğlum siz?
Ben sağa bakıyorum patron.
Aa, burada burada burada. Tamam, vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Güzel patron, gel.
Okey, vurdum bunu. Bunu alıyoruz.
Patron, onu kaçıralım.
Bu polisi alacağız. Dur gel eğil de bunlar görmesin. Gel. Aha, polis burada.
Patron.
Polis burada. Dur dur, sakin ol. Dur dur dur. Dur dur dur.
Patron ne oluyor? Kime sıkıyor?
Dur bekle. Bekle bekle. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne oldu? Kime sıkıyor? Kimse yok ki burada.
Anlamadım ki.
Ki anlamadım ben de.
Dur dur.
Dur.
Patron.
Heh.
Bu ölmüş adamın sikini niye kalkıyor?
<laughs> Sus. Tamam. Gel etrafı arayak.
Ne yapalım patron?
Kaçıyorlar mı? Adam. Aa, polis kaçıyor, polis kaçıyor, polis kaçıyor. Oğlum. Dur tamam. Bir tane polisi bizde. Gel.
Patron sen adamı al gel.
Dur. Tamam, adamı aldım hızlı.
Patron hızlı ol, gel arabaya.
Geldim geldim geldim. Polis sirenleri hala burada. Yakında bir yerde herhalde şu an.
Atla atla.
Oğlum. Hah, bin. Bin. Bas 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 bas. Kaçtı gitti bu da ya. Bulamadık. Neyse, bunların bir tane polisi bizde. Bunu tedavi ettirelim. Aa, ne yapacağız? Adamlar yok. Aa, polis de kaçmış. Araya.
Patron.
Bir adamları bizde. Bundan 15K alırız.
Bence hastaneye götürelim bu adamı. Biz bunu...
Bundan şu polisimizi bir alalım, hastaneye götürelim.
İşkence odasını alacağız. Çok güzel şey yapacağız. İşkence odasına gerçi ağzını açık tutarsa bak mal polis herhalde burada hala. Bunu da vururuz, onu da alırız ama bizi burada şu an görmesin. Yoksa bizi yani çalış.
Patron gizli gizli patron, kimse görmeden.
Kimse tamam. İçeriye bak, doktor var mı? Ona göre geleceğim. Doktor var.
Var var, burada doktor var. Tam burada.
Tamam. Doktor bey selamünaleyküm.
Buyurun, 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 buyurun efendim.
Şöyle şimdi size şöyle bir teklif sunalım.
Etek beyefendi.
Şöyle bir ufak teklif sunacağım. Şöyle doktor bey, şöyle size vereyim bunu.
Çok sağ olun, çok çok sağ olun beyefendi.
Kimse görmeden şu adamı hemen revleyeceksin. Yani revleyeceksin derken adamı bak kalp masajı yap.
Tamamdır, tamamdır. Bismillah. Ya.
Polis. <clears throat>
Oo.
Teşekkürler polis. Şey.
Ah, ne oldu bana?
Sen.
Sağ olun beyefendi.
Tamam.
Ne oldu bana?
Kimse görmeden, kimse görmeden bas hızlı.
Ne
Tamamdır beyefendi, görüşürüz.
Bas, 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 bas.
yapıyorsunuz bana?
Polis sus, kes.
Ah, benim elim ayağım niye uyuşuyor?
Seni ben. Tamam. Özürlü polis ya bak. Polis diyorum. Hayır, polis de özürlü gerçi ama işte yani. Ne polis?
Tartışmazlar, görüşeceğiz sizinle.
Adam ol.
Görüşeceğiz şimdi sizle zaten özel olarak.
Şimdi sizinle özel olarak görüşeceğiz. Özel özel.
Uygulamalı.
Vagi komiserim sizinle çok özel görüşeceğim. Göreceksin.
Görürüz.
Göreceğiz bakalım kim kimin selamlarsa artık. Nerede bizim malikanemiz?
Yani en temizi de karakola gidiyor.
En boklusu da.
Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor.
Bakacağız, göreceğiz. Ha, koltuğa bıraktık ama adam akıllıdır. Sinirlendirme bizi. Silahının mermilerini aldım.
Sizin gibi köpeklerden mi
<clears throat> Sonra o telsizini kırdım.
Patron bunun telsizini, telefonunu falan alayım mı ben?
kaçacağım?
Kırdım ben hepsini, kırdım bizzat.
Ha, tamam okey.
Sizin gibi köpeklerden mi korkacağım lan?
Köpek dediğim birazdan elini öptürecek ama.
Sus.
Devletine milletine saygısı olmayan adamın elini değil götünü bile öpmem. Amına koyduklarım.
Götümü niye öpüyorsun yarram?
Tamam, ağzını bantlayacağım, mal konuşamaz yürü.
Tamam patron.
Sen de konuşma, senin de sikini bağlarım.
Tamam patron, geçen çok acıdı.
Geldik. Şunu ağzına yavaş ver oğlum, ses geliyor.
Pardon. Pardon patron ya, biraz kendimi kaptırmışım da.
Gel. İn arabadan sen şimdi bakayım.
No.
Arabadan in. Yürü.
Aynen öyle, katılıyorum.
Gel. Takip.
Ellerini kaldırarak yürü.
Gel. Gel buraya.
Gel bakayım sen de gel. Sen benim daha özel mekanımla karşılaşacaksın, gel bakayım. Dur. Tamam, eli kolu da bağlı arkadaşın zaten, gel. Gel.
Yürü.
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 Yürü. Yürü lan.
Patron bu özürlü galiba.
Gir bakayım sen içeriye, gir gir. Çok güzel bir karşılık var seni şimdi.
Sesini sikeyim, sus.
Sen de sus bakayım. Geç bakayım şuraya bir otur. Şuraya bir otur bakayım sen.
Patron, bunun her yerini kanattıktan sonra bunun komiserine fotoğrafını atalım.
Tamam. Okey, çekeceğiz fotoğrafını. Aferin sana. Böyle oturacaksın. Dur bakayım. Oh.
Patron gel. Küllerini ağzıma dök.
Tamam canım. <clears throat> Şimdi bakayım sen Vagi hakkında ne biliyorsun? Konuş bakayım. Ha dur. Sen de gülme, senin de ananı.
Amına kodumun çocukları, göreceksiniz siz.
Kes lan.
Düzgün konuş.
Kes.
Kesmiyorum lan yalaka seni.
Yalakanın kim olduğu belli değil mi lan?
Kes lan amına koyduğum. Vagi komiserim hepinizin anasını sikecek.
Siker siker.
Okey, göreceğiz bakalım. Sen bir şey yap bakayım.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Sen hemen tornavida al. Başladı şimdi. Sen Vagi'nin hakkında ne biliyorsun? Hangi departmandasın? Bana hepsini söyleyeceksin şimdi.
Dişlerimi de sökseniz, tırnaklarımı da çekseniz, ağzıma da verseniz konuşmayacağım ulan.
Senin o ananı bir konuş. Konuş lan.
Senin
Sen gel bakayım hele. Sen mi? Sen tamam, senin şöyle bir ayağına amına koyayım seni.
Aa! Ah! Ah! Bacağım. Bacağım. Ağzıma da verseniz konuşmayacağım ulan.
Aa.
Ah, ah.
Adam olacaksın.
Ah bacağım. Bacağım.
Öyle vurayım da vur.
Patron, bende şöyle bir şey var ama.
Aa. O ne?
Ah.
Oo, çok iyi. Mahalleden aldın değil mi bizim? Bir tane şunun tırnaklarını teker teker ayak tırnaklarını kırıyorum.
Aynen.
Kalk ayağa, kalk. Kalk kalk. Kalk ayağa.
Patron, bir kere ben saplayayım mı?
Ellerini de kırdım, bir daha silah da tutamaz. Sen de uzak.
Oh!
Şehirde yasaklı sniper.
Kalk ayağa kalk.
Kaçakçınız kim var?
Biz bu şehir babasıyız.
Biz ne babalar
Sizler de bizim
Lan.
siktik.
oluşmuşsunuz.
Konuşma lan. Aa.
Ah.
Aa. Shift tuşu gitti bile.
Ah.
Gel buraya. Şimdi W'yu kıracağız.
Ah. Ah.
Aa.
Ah. Oğlum ağzıma da verseniz konuşmayacağım lan.
Şöyle. Silahla.
Göreceksiniz amına kodum.
Versek zaten konuşalım.
Aa.
Amına kodumun çocukları.
Ayaklarını kıralım.
Ah. Ah.
Sen çok kaşınıyorsun ha.
Ah.
Nereden geliyor sana bu özgüven? Vagi piçi mi veriyor sana bu özgüveni?
Ah.
Ha?
Vagi piçi dediğiniz adam ananızı sikecek, haberiniz yok.
Vagi piçi diyorsun ha? Amına koyayım senin o ayağını bıçağı sap gidenen köpeği de seni de sen de konuşmayacağım belli.
Sen sarsılmazların botu musun?
Tamam. Canım sen bunu al.
Uzaktan sıkıyorlar.
Şuradaki kırmızı levyeyi görüyor musun?
O senin götüne girsin.
O işte ananın amına girsin.
Abi ben bunu finishliyorum. Bu bitti. Gel. Güvenli çıkış sağlayacaklar bize. Hızlı. Güvenli güvenli gidelim. Sakin. Güvenli. Çatı kontrol, çatı kontrol. Patronun önünden gönderen
Patron sikerim seni be başka yolda git.
Sus. <clears throat> 50 dolar maaşın var.
Patron dışarısı güvenli.
Zengin oldun. O zaman çıkış sağlıyoruz. Hızlı gel.
Çıkış çıkış çıkış.
30 saniyemiz var. Çıkış sağlıyoruz. Hızlı ol.
Hızlı arabaya gel. Bu adamı ne yapacağız?
O adam öldü.
Torpidoya bak ha.
Oo, boss'unun tabii ki de boss'una vereceksin bunları.
Ha ama bunu vermem. Alayım mı onu? Lan alamıyorum. Ananı satayım.
Teşekkür ederim canım. Tamam. O bir tane polisleri kayboldu. Biraz sıktım kafasına. Eğer Vagi piçi gelip onu almazsa, pastaneye götürmezse bir saat içinde mi ne ölecek. Tamam. Yavaştan bir nereye geçelim? Biz burada devam etmeyek.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi.
Vagi
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara dediğim gibi videonun başında da zaten bekliyorum. Yani videoyu beğenirseniz troll veya roleplay arasında karar verin. Yani farklı oyunlar falan filan. Siz yeter ki destekleyin. Ben her türlü yine de çekerim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.